Merhaba, ben Ertan Çinel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yeni almış olduğum L S iki marka kask. Bu kaskın açılışını yapıp bir inceleme yapacağız. Daha sonra yine aynı markanın bir eski versiyonunu kullanıyordum. Onun üzerinde bulunan interkomu söküp yeni aldığımız kaska montajını yapacağız. Bir de aksiyon kamerası için önünde bulunan kamerayı yerinden söküp yeni almış olduğumuz kaska montajını gerçekleştireceğiz. Yeni kaskımız bu. L S iki Stream iki. E C yirmi iki nokta sıfır altı onaylı. Yaklaşık bin beş yüz elli gram ağırlığı var kaskımızın. Ön vizörü buradan kilitli, basarak açılıyor. Bastık, şurada kalıyor. Şu arada herhangi bir ayar yok. Bir yukarı çektiğimizde direkt buraya çıkıyor. Sadece ortada bir oturuyor. Bir de şu şekilde. Burada kilidi var. Üstte bir adet havalandırması var. Şu şekilde. Bir adet havalandırması da önde var. Klipsi yine bu şekilde ayarlı. Eskilerinden pek bir farkı yok. Şu şekilde. Şuradan bir mandal yapmışlar ip yerine. Diğer eski modelleri ipliydi. Çektiğimizde çıkıyor. İç petleri bu şekilde. Bir önceki kaskımızda yine aynı L S ikinin Rapid modeli. Ee, bu da E C yirmi iki sıfır beş onaylı. Bu kaskımız biraz daha hafif. Ağırlık olarak diğerinden hafif. Bu da yaklaşık olarak bin üç yüz, bin üç yüz gram ağırlığında.
Şu şekilde bir kamera tutucu var. Bu bundan sökülüp diğerine yeni kaska monte edeceğiz. Bir de interkomu sökeceğiz. Bundaki fark sadece şu ip e, şerit şeklindeydi açma klipsi. Onda plastik olarak gelmiş şu kırmızı parça. Bunu da koyduktan sonra e, kaskla alakalı aldığım bir iki tane ufak not var. Önce e, onları sizinle paylaşayım. Giriş seviyesindeki kasklar termoplastik kask diye geçiyor. Bir tık üstü, aslında çok bir farkı yok ama e, polikarbon sınıfına tabi tutuluyor. Bir, onun bir sınıf üstü fiberglass, sağlam, esnek, aynı zamanda hafif bir e, kask. Çoğu e, markalı firmalar, yani markası olan firmalar e, giriş seviyede bunları kullanıyor. E, yine onun bir e, tık üstü kompozit fiber. E, bu kompozit fiberler Kevlar destekli oluyor. E, daha üstü, yani iyi bir kask dersek karbon, sizin de yani bildiğiniz gibi çelikten altı kat hafif ve üç kat daha sağlam karbon kasklar. Şimdi şöyle bir durum var. Kuryelik yapan arkadaşlarımız, kardeşlerimizin e, kompozit fiber veya karbon kasklara bütçesi yetmiyor. Kasksız gelecek halleri yok. Onların çoğu e, termoplastik kasklar veya e, polikarbon kaskları tercih ediyorlar. Şimdi şöyle bir durum var. Şu kask e, Rapid modeli eski. Bundan sonra Rapid iki çıktı. Bunlar yirmi iki sıfır beş onaylı. Artçımda da vardı. Şimdi ben yirmi iki sıfır altı onaylı kaska geçtim. Ee, şöyle bir durum var. Şimdi yirmi iki E C yirmi bir yirmi iki sıfır beş ile E C yirmi iki sıfır altı arasındaki fark nedir? bir Temmuz iki bin yirmi ikiden itibaren e, Avrupa Birliği sınırları içerisinde satış için zorunlu hale getirildi. yirmi iki nokta sıfır altı olan kasklar. yirmi iki sıfır beş ile yirmi iki sıfır altı arasındaki fark daha kalın bir kabuk ve daha ağır.
Dış kabuğu, dış katmanı daha e, kalın olduğu için aynı zamanda da biraz daha ağırlığı artıyor. Zaten o yüzden bu bir kilo bu kaskımız yani bir kilo beş yüz elli gram, bin beş yüz elli gram tekabül ediyor. Bedeni de large beden, L. Beden büyüdükçe ağırlıkta biraz orantılı olarak artıyor. Ee, başka bir fark da içerisinde bulunan köpük malzemesinde var. Ee, bunun da içindeki malzeme e, birden fazla katmanlı ya da kalın yirmi iki sıfır altılarda. Böyle bir e, ayrıntı var. Artık e, siz de kask alırken e, yirmi iki sıfır beşleri değil yirmi iki sıfır altı E C onaylı kaskları tercih edin. Şimdi kurye arkadaşlarımız e, yaptıkları işte mütevellit devamlı şehir içerisinde veya belli bir kilometre içerisinde kullandıkları için daha çok işte düşük giriş seviyesindeki kaskları tercih ediyorlar. Ya bu kask kötü mü? Evet, kötü değil. E neden hiç tavsiye edilmiyor? E, her videoyu açtığımızda YouTube'da hiç kimse tavsiye etmiyor. Satıcı firma, yani firmaya gittiğin zaman sıfır kask alırken satıcı bile bu, bu kaskı bize tavsiye etmiyor. Termoplastik veya polikarbon kap, e, kasklar bizim tavsiyemiz değildir. Biz tavsiye etmiyoruz. İşte bizi yönlendiriyorlar. Şöyle bir örnek vereyim size. Mesela bugün önce bir tarihi söyleyelim. Bugün Nisan iki bin yirmi beş. Bu video yıllar sonra izlendiğinde yanlış anlaşılmasın. Bugün bin liraya alınan bir arabayla, e, sıfırdan bahsediyorum. üç bin liraya alınan bir araba aynı kalitede değildir. Veya ikinci el, e, üç yüz dört yüz bin liraya aldığımız bir arabayla işte bin beş yüz liraya, bin üç yüz liraya, iki bin liraya aldığımız bir arabanın kalitesi aynı değildir. E şimdi bu düşük kalitede, hani hep diyoruz ya halk arasında, işte bu teneke gibi araba, reklam olmasın diye isim vermek istemiyorum. O yüzden bu tabiri kullanıyorum. İşte kağıt gibi araba gidiyor ama durmuyor. Şimdi vatandaş veya kullanıcılar bunu bir şekilde tercih ediyor ve işini görüyor. E biz de aynı durumdayız veya kuryelik yapan arkadaşlarımız da bu kaskı alıp hayatını idame etmek zorundalar. Çünkü oradan e, ay sonu veya hafta sonu alacakları, çalıştıklarının karşılığı olarak alacakları paraya hepsinin ihtiyacı var. Ondan bir kısmını kendilerine yatırım e, kendilerince yaparak işte eldivendi, dizlikti, dirseklikti, bottu, işte kask, ucuz da olsa kask alıyorlar. Kötü değil ama imkanlar olsa illaki daha iyisini insanlar tercih edebilir.
E, ben olaya öyle bakıyorum. Yani nasıl ki herkes e, kaliteli, yüksek güvenlikli araba binemiyorsa, e, kask da bu şekilde parası olan veya durumu iyi olan e, iyi kask tercih eder. elli bin liraya, seksen bin liraya kasklar var. E, ben bugün bu kaskı sıfır aldım. Bunun işte maliyeti bugün dört bin beş yüz lira. O civarda satılıyor. dört bin lira, beş bin lira, daha işte yirmi iki sıfır beşler üç bin, üç bin beş yüz lira gibi e, fiyatlara satılıyor. Önemli olan şu, işte bizi Mevlam bu kasklara kaza anında muhtaç etmesin. Yani ederse de bizi koruyabilsin. Herkesin gönlü kaliteli kask kullanmak ister. Ama bir de e, hayatın gerçekleri var. Biz hayatın gerçekleri üzerinden gidersek, hani az önce verdiğim örnek gibi e, üç bin liralık arabaya binmeyen adam, binemeyen veya bir vatandaş e, arabasız mı kalsın? bin liralık, beş yüz bin liralık arabaya binmesin mi? Bu motor işi de aynı o şekilde. Yani biz kaskımız, işte isim vermek, marka vermek istemiyorum yine. elli bin liralık veya otuz bin liralık mesela karbon kasklar yirmi otuz bin liradan başlıyor alt seviyeleri. Biz şimdi yirmi otuz bin lira kaska veremeyiz diye motora binmeyecek miyiz? Bu sebepten vaz mı geçeceğiz? Veya kurye kardeşlerimiz, abilerimiz evine ekmek götürmesin mi? Bu kaska para veremiyorlar diye. Hepsinin bir koruma seviyesi vardır. Limitleri zorlamadan, kendimiz de zorlamadan, bindiğimiz motoru da zorlamadan e, kullanabiliriz diye düşünüyorum. Benim düşüncem bu yönde. Şimdi kaskımızın etiketlerini söküp demontaj montaj kısmına geçelim. Şöyle bir durum var. Çok sevmesem de kullanmasam da güneş vizörü. Ha, güneş vizörü bu aradaki e, Köpük malzemenin kalınlığını e, kalınlığından ters orantılı olarak bunun yeri açılmış işlev yapıyor. Orada bir güvenlik zafiyeti oluşuyor söylüyorlar ama aslında ben de normalde gözlük kullandığım için bunu istemiyorum. Ama bunsuz da kask bulamadım bu fiyatlara. Bunu mecburen almak zorunda kaldık. Bu şekilde tercih etmek zorunda kaldık. Yoksa bu güneş üzerine kullanacağımdan değil tabi. Bunda şöyle şuradan küçük bir şeysi var. Sürgüsü ileriye geriye. Şu aparatı buna geç olarak taktım ve denedim sağlam mı diye. İlk önce ben çok bu kadar sağlam olacağını düşünmemiştim. Ee, ama güzel bir sonuç verdi. Test ettim. Şimdi bunu söküp e, diğer yeni aldığım kaska montajını yapacağım. Poşetin içerisinden bu çift taraflı yapıştırıcıdan bir tane de yedek çıkıyor. Şimdi bu yedek çıkan yapıştırıcıyı kullanacağız. Şunu e, özellikle söylemek istiyorum. Buradaki iki kaskı da e, ücretini ödeyerek aldım. Bu bir reklam değildir. Yanlış anlaşılma olmasın. İyi yapışması için hafif bir ısıtıyoruz. Daha iyi mukavemet sağlıyor. Şu şekilde ortaladık. Ön havalandırması da işlem görecek şekilde ona dikkat ettik. İnterkomumuzu söküyoruz şimdi.
Intercom'u geçirmeli klipsi vardı. O şekilde tutturdum. İleride kask değiştireceğim diye buraya hiçbir zarar vermedim. Delmedim, yapıştırmadım. Şimdi petleri sökerek interkomumuzu alacağız.
Yeah.
Çene altından rüzgar fazla vurmaması için bayağı etkili bir parça. Özellikle bu kısma kameranın mikrofonunu yerleştireceğimiz için burası bizim için çok önemli. Şöyle göstermek gerekirse bunun eski tip olan e, kasklara göre aynı markanın mikrofon yerleri biraz daha derin şuralar. Burada da şuralar. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama bu da kulaklarımızın daha rahat, içeride rahat kalmasına, şeylerin, kulaklıkların kulaklarımıza vurmamasına sebep olur. Daha konforlu hissettirir. Diğeri biraz kulaklarıma değiyordu. Strafor köpüğün içerisindeki Kulaklıklara göre oyulan kısım derinliği azdı. Şu andaki Strafor'da yeni tiplerde derinlik biraz daha fazla. O da bize biraz konfor sağlayacak gibi gözüküyor. Şu anda montajımızı yaptık. Devreye aldık. Şimdi test edeceğiz. Sesim geliyor mu? Alo. Tamam oldu. Şu an testimizi yaptık. Bluetooth'umuz çalışıyor. Kulaklara hiçbir şekilde baskı ge- gelmiyor. Eskisinden çok daha iyi. İki adet Rapid vardı bende. Rapid'in diğeri mat siyahtı. E, M bedendi. Bu L beden. M beden olan, medium olan da ses e, daha azdı. Bu biraz daha aşırı ses alıyor. Neden olduğunu anlayamadım. Camlarını değiştirdim diğeriyle. O ses yine kesilmedi. Böyle bir ıslık sesi. kırk kilometreyi geçince rahatsız ediyor. O yüzden bu kasklar sadece şehir içinde, kısa mesafelerde işte paket taşıyan kuryelerin kullanabileceği bir kask. Bunu test etmedik. Bunu test ettikten sonra da e, yine size ayrıntılı bir şekilde bilgi vereceğim. Ayrıyetten e, yaka mikrofonunu kaskın içerisine montajını yapıp e, video çekeceğim. Onlar da inşallah denedikten sonra siz izlersiniz. Size hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Hangi zaman dilimindeyseniz o zaman dilimine göre kabul edin. Her şey gönlünüzce olsun. Ama ne olursa olsun şunu unutmayın, evde sizi bekleyenleriniz var. Motor kullanırken mutlaka kask ve ekipmanlarınızı takın. Hiçbir şey sizden değerli değil. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.